Meslek odası başkanlarımız buralarda Bursa Odası'nın katılımının az olduğu yönünde eleştiriler yaptılar. Bir hususa dikkatinizi çekmek istiyorum. Şu anda bizim genel kurulumuz baştan beri canlı yayında. Yani bazı meslek mensupları bürosundan da canlı olarak izliyorlar. Bunu da dikkatinizi çekmek istiyorum. Bu da önemli bir şey. Yani insanlar artık teknolojiyi kullanıyorlar, gelmek istemiyorlar, oradan da izliyorlar bizi.
Gömülmüşsünüz telefonlara.
Evet, sekizinci gündem maddesindeyiz arkadaşlar. Yönetim kurulu çalışma raporu, kesin hesap raporu ve denetleme kurulu raporunun okunması ve görüşü. Değerli arkadaşlar, bu konuyla ilgili bir önerge var. Önergeyi okuyacağım. Önergeyi okuduktan sonra lehte veya aleyhte konuşmak isteyen varsa söz vereceğim. Yoksa oylamaya geçeceğim. Gündemin sekizinci maddesi raporların okunması hakkında önerge. Yönetim kurulu çalışma raporu ve kesin hesap raporunun önceden üyelere basılı olarak gönderilmesi ve internette yayınlanması nedeniyle tekrar okunmadan müzakerelere geçilmesini öneriyoruz. Yani çok açık ve net diyorlar, burada bu kitapçığı okumayalım. Zaten üyeye gitmiş, internette yayınlamışız. Direkt görüşmelere geçelim. Önerenler Doğan Yılmaz Oda Başkanı, Nazan Özsoy, Bircan Kılıç, Asım Karaman, Fatih Aslan, Osman Yıldırım, Önder Türemen, Hüseyin Kahraman, Hüseyin Halil. Bu önergeyle ilgili görüş bildirmek isteyen arkadaşımız var mı? Direkt müzakerelere geçelim diyorlar. Yani hiç okumayalım bir şeyleri. Var mı görüş bildirmek isteyen aleyhte, lehte? Yok. Var mı orada? Yok herhalde. Var mı? Ha? Yok. Evet. Değerli arkadaşlar, önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler işaret buyursun. Kabul etmeyenler, evet, oy birliğiyle önerge kabul edilmiştir. Ve direkt görüşmelere geçeceğiz değerli arkadaşlar. Bu gündem maddesi ile görüşmelerle ilgili konuşmak isteyen arkadaşlarımız varsa lütfen divana isimlerini yazdırsınlar.
Evet, e, şu ana kadar konuşmak yapma, e, konuşma yapmak isteyenler Hayrettin Ersoy, Yusuf e, Ekener, Gürcan Sünneli, Ebru Kayış ve e, gruplar adına konuşma yapacak e, müracaatlar var.
Şimdi değerli arkadaşlar,
Evet.
isim yazdırın. Sadece burada raporlar hakkında direkt müzakereye geçeceğiz ama denetim kurulu raporunu da okutturacağız denetim kurulundan. Evet, isimler e, görüşmek, bildirmek isteyenler isimleri yazdır. Evet, yönetim kurulu. Evet arkadaşlar, konuşmak isteyenler görüşmeyle ilgili değiştireceğiz. Denetim kurulunun raporunu okuyacak arkadaşlar. Bekliyoruz denetim kurulu. Yemeğini yemedi herhalde. Ya bir kişi de olsa yeter denetimden be.
Yok. Denetimin raporu okunması lazım. Yasa gereği arkadaşlar. Gelsin okusunlar, sonra görüşmelere geçeceğiz. Bekliyoruz denetim kurulunu. Başkan arıyor şimdi, gelirler. Ya dışarıda olan arkadaşlar Ayhan Erkan, Bünyamin bunlara bir haber versin ya. Evet, denetim kurulu arkadaşlar lütfen. Denetim kurulu arkadaşlar lütfen bekliyoruz. Ceza vereceğiz. Ceza, akşam büyük pasta yapacağız size arkadaşlara. Heh. Ceza ceza. Değerli arkadaşlar, denetim kurulu başkanımız geldi. Bir nefes alsın, biraz yoruldu tabii. Koşa koşa geldi. Nefes aldıktan sonra okuyacak denetim kurulu raporunu. Evet. Yok. Sayın Divan,
Değerli konuklar, sevgili meslektaşlarım, sizleri Denetleme Kurulu adına saygıyla selamlıyorum. Genel kurulumuzun başarılı geçmesini ve hayırlı olmasını diliyorum. Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılları Denetleme Kurulu Faaliyet Raporu. Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası ve İktisadi İşletmesi'nin iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir hesap dönemleri, hesap dönemlerindeki faaliyetleri ve hesapları ile ilgili denetimimiz, üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı Meslek Yasası ve yönetmelikleri, vergi, S G K ve İş Kanunu, Genel Kurul kararları esas alınarak yapılan incelemeler doğrultusunda gerçekleşmiş olup, kurulumuzca aşağıdaki hususlar tespit edilmiştir.
Muhasebe işlemlerine ilişkin incelemeler, incelemelerimiz. Bir defter kayıtları. Usul yönünden gerekli tetkik ve incelemeler yapılmış. Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası ile İktisadi İşletmesi'nin yapılan incelemeler sonucunda kanuni defterlerin kanuni süresi içerisinde tasdik edildiği, tutulan defterlerin zamanında ve usulüne uygun olarak işlendiği, gelir ve gider kayıtlarının yasal belgelere dayandırıldığı tespit edilmiştir. İki. Gelirler. İnceleme döneminde gerçekleşen gelirler üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanun ve bu kanuna ait yönetmeliklere, genel kurul kararlarına uygun olup gelirlerin tamamı gelir belgesiyle tahsil edilerek kayıtlara doğru ve usulüne uygun olarak intikal ettirilmiştir. Üye aidatlarının tahsilat takibinde yönetim kurulu tarafından gerekli özenin gösterildiği ve aidat borcu olan meslektaşlara zaman aşımı da dikkate alınarak yasal takip işlemlerinin yapıldığı görülmüştür. Ayrıca oda aktifinde bulunan iki bin dokuz model Passat marka otomobilin yirmi dokuz bir iki bin yirmi tarihinde Mercedes minibüs aracın dört üç iki bin yirmi tarihinde teklif yöntemiyle usulüne uygun olarak satıldığı tespit edilmiştir. Giderler. Yapılan giderlerin harcama yönetmeliğine uygun yönetim kurulu kararı alınarak gerçekleştirildiği, yasal belgelere dayandığı ve doğru olarak defterde kayıt edildiği görülmüştür. Haftalık olarak düzenlenen gider belgeleri yönetim kurulu karar defterine yazılarak yönetim kurulunca imzalanmıştır. İnceleme dönemi içerisinde özellik arz eden giderler. Yönetim kurulu sosyal kültürel etkinlikler alanında bir altı iki bin yirmi bir tarihinde pandemi olması sebebiyle Türk Halk Müziği ve Türk Sanat Müziği video çalışması kararı almıştır. Karara istinaden alınan teklifler listesinde en düşük teklif veren firma ile sözleşme yapılmış, hizmet alımı listesinde kesilen fatura tutarı ödemesi yönetim kurulu kararı öncesi yapıldığı görülmüş, usul eksikliği gerekçesiyle yapılan bu harcama kurulumuzca esas yönünden incelenmiş, faaliyetin oda faaliyeti olduğu anlaşılmış, yapılan harcamanın ise faaliyetle uyumlu olduğu görülmüştür. Kurulumuz tarafından önemli gider kalemi olarak değerlendirilen B S M M Odası iki bin yirmi iki yılında gerçekleşmekte olan ofis desteği projesi ile ilgili olarak Yönetim Kurulu'nca yirmi yedi yedi iki bin yirmi bir tarihinde genç meslektaşlara ofis desteği sağlama projesi kararı alındığı, ihale komisyonunun oluşturulduğu, otuz bir üç iki bin yirmi iki tarihinde yapılan ihale sonucu Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Bağuf'ta bulunan on yedi numaralı ofisin aylık bin beş yüz T L'ye, on sekiz numaralı ofisin aylık iki bin iki yüz elli T L'ye on yıllık süreyle kiralandığı, projenin gerçekleştirilmesi için alınan teklifler listesinde en düşük teklif veren mimarlık firması ve ofis mobilyaları için en düşük teklif veren firma ile toplam beş yüz elli yedi bin iki yüz yirmi iki artı K D V sözleşme yapıldığı, Yönetim Kurulu'nca altı beş iki bin yirmi iki tarihinde Yönetim Kurulu kararı ile hazırlanan Genç Ofis yönergesinin onaylandığı, yönergenin Bursa S M M Odası'nın yapılacak ilk genel kurul toplantısında onaya sunulacağı, bu projeyle ilgili alınan kararın tamamının oy çokluğuyla alındığı, başlanan ve devam eden ofis projesinin kurulumuzca yapılan denetim ve incele-, incelemelerimiz neticesinde usulüne uygun olarak yapıldığı tespit edilmiştir. Diğer hususlar. Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın otuz bir on iki iki bin yirmi bir tarihi itibarıyla hazır ve hazır değerler ve menkul kıymetler toplamının toplam iki milyon altı yüz elli bir bin yüz seksen üç T L, iktisadi işletmenin toplam doksan bin dokuz yüz doksan dokuz nokta yetmiş üç T L olduğu yapılan kasa sayım ve banka ıslak imzalı teyit yazı, yazıları ile mutabık bulunduğu görülmüştür. Bilançoda görülen fiili stokların kayıtlara uygun ve mevcut olduğu, aidat alacakları ilgili yönetim kurulunun gerekli takip işlemlerinin yaptığı, oda bünyesinde istimal edilen, istihdam edilen personellerden iki bin on dokuz yılında bir personelin, iki bin yirmi, yirmi yılında bir personel ayrıldı ve tüm hak ve alacaklarının ödendiği, yapılan bu ödemelerin usulüne uygun olarak yapıldığı tespit edilmiştir. Bursa Serbest Muhasebe Mali Müşavirler Odası dava bilgileri. Odamız taraf olduğu ve devam eden iki adet idari, dört adet hukuk, beş adet ceza olmak üzere toplam on bir adet davalarının bulunduğu, bu davaların odamızın sözleşmeli avukatınca takip edildiği görülmüştür. Faaliyetler üzerinden yapılan incelemelerimiz. Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası faaliyetleri üzerinden yapılan incelemelerde aşağıdaki hususlar tespit edilmiştir. Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası Yönetim Kurulu bu dönem içinde gündemde yüz elli toplantı yapmış, alınan elli beş şerhli kararın oy çokluğu ile geri kalanların ise oy birliğiyle alındığı görülmüştür. Oda bünyesinde TESMER bölümünde görevlendirmek ve on iki on bir iki bin yirmi tarihinde işe başlamak üzere bir personel alımı yapıldığı, Yönetim Kurulu oda personel alımında işe alım yönergesinde askerliğini bitirmiş olmak şartına uymadan personel alımı gerçekleştirmiş ancak iş sözleşmesine istinaden askerlik görevini izin süresinde gerçekleştirdiği tespit edilmiştir. Yönetim kurulunda oy çokluğu ile alınan kararlar neticesinde mesleği fiilen icra etmeyen ve durumunu bir taahhütname ile odaya bilen tüm üyelere yüzde elli aidat uygulandığı görülmüştür. Yönetim kurulunca alınan ekonomik tedbir ve uygulamalara azami özenin gösterildiği görülmüştür. Bilanço dergisi Ekim iki bin yirmi bir döneminde yüz yetmiş altıncı özel sayısıyla basılı dergi olarak yayınlandığı tespit edilmiştir. Diğer dönemlerde olduğu gibi bu dönemde de TESMER eğitim birimlerinin çeşitli eğitim seminerlerinin yüz yüze ve uzaktan eğitim şeklinde düzen-, düzenlendiği tespit edilmiştir.
İktisadi işletmesine çeşitli konularda uzmanlık eğitimlerinin verilmeye devam ettiği tespit edilmiştir. Sonuç: iki bin on dokuz yılı Genel Kurulu'nda alınan faaliyet ve harcama yetkisi olumlu kullanılmış ve bütçe sınırları içerisinde gelir gider dengesi korunmuştur. Genel Kurul'a sunulan bilanço ve gelir tablolarının Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası ve Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası İktisadi İşletmesi'nin gerçek durumunu yansıttığı, işlemlerin usul ve mevzuata uygun olduğu görüşüne varılmıştır. Bu itibarla Genel Kurul'a sunulan Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası ve, ve Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası İktisadi İşletmesi'nin tüm işlem ve hesapları ile mali tablonun kabulünü Genel Kurul'un takdirlerine saygılarımızla arz ederiz. Denetleme Kurulu Ayhan Erken, Sibel Çelik, Bünyamin Çolak. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.
Evet Sayın Başkan, biz de teşekkür ediyoruz. Değerli arkadaşlar, görüşmelere geçeceğiz şimdi. Bize müracaat eden on kişi var. Kimsenin söz hakkını kesmeyeceğim. Ama arkadaşlar da biraz özen göstermeleri lazım. Gruplar adına konuşmalar var. altı kişi de öyle gelecek, on altı kişi falan olacak. Üçer kişi böyle gelecek. O anlamda da bana lütfen yardımcı olun. Eski bir başkanımız olarak kesinlikle yerinizden hatibe laf atmayın arkadaşlar, müdahale edeceğim. Yani hatip çıksın, burada konuşsun. Size bir sataşma olursa söz isteyin, ben size vereceğim. Söz veriyorum. O anlamda da yerimizden hiçbir şekilde hatibi demoralize edecek şekilde laf atmayalım. Arkadaşlar bu anlamda da hassas davranmasını istiyorum. Değerli arkadaşlar, yine grupların anlaşmasına göre Meslekte Dayanışma Birlik Grubu ve Çağdaş Grubun anlaşmasına göre grup adına üçer kişi konuşmacı olacaklar. Ben onlardan bir arkadaş buraya çağırıyorum. Hem Meslekte Birlik Dayanışma Grubu'ndan hem de Çağdaş Grup'tan kura çekeceğim. Sıralarını belirleyeceğim. Size şunu söyleyeyim. Şu şekilde konuşmayı yapacağım. Onlardan bir kişi konuşacak. Araya bu on kişi var. on kişiyi de bunların aralarına sokacağım. Hep araya soka soka böyle gideceğim arkadaşlar. Çünkü monoton olmasın, hep onlar konuşmasın diye. Tamam mı arkadaşlar? Evet, gruplardan birer kişi gelsin arkadaşlar. Kura var. Bir kura da başkanlar adaylarının konuşmalarında var. Başka da bir şey yok. Bak torba bile getirmişim yani. Kibarlık yapıyorsun. Demek kibarlık yaptı. Şeye verdi, o çekti biri var. <laughs> Değerli arkadaşlar, birinci konuşmacı Meslekte Dayanışma grubundan olacak. Onlar da bize listesini vermişler. Birinci konuşması, konuşmacı Meslekte Birlik Dayanışma grubundan Sayın benim denetim kurulu üyem, çok sevdiğim arkadaşım Burhan Özen. Lütfen kürsüye Burhan Bey. Özlemişiz seni gerçekten. Birlikte çalıştık iki yıl boyunca. Çok memnun kaldım. Çok da güzel üretimler yaptık birlikte. Katkıların çok fazla var bu meslek odasına. Uzun süre biraz uzak kaldın ama inşallah yavaş yavaş aramızda olacaksın. Buyur Burhan Bey. Hoş geldin. Olsun. Evet, Burhan Bey.